Ya kardeşim öyle bir kadın anlayışı var ki acayip aşağılıyorlar. Yani net üçüncü sınıf insanlar görüyorlar kadınları. Adam yerine konmuyor. Bizim karı bilmem ne falan işte karı dırdırı dinliyorum bilmem ne. Yani bir nefret var, kadın nefreti var yobazlarda ve gericilerde. Ben öyle değilim. Kadınlara ben aşığım. Çok seviyorum. Çok tatlı varlıklar. Yani bütün benliğimi kaplıyor onlara olan sevgi. Ve acıyorum bak, acıyorum. Şefkat duyuyorum, korumak, kollamak istiyorum. Hepsini kıskanıyorum. Ya <laughs> kim varsa hepsini kıskanıyorum. Aman zarar gelsin, gelmesin diyorum yani. Gelirse rahatsız oluyorum. Mesela bak şu kedi geçen gün herif bir psikopat kediyi öldürdü. Resim filmini seyredemedim. Bak yine cesaret edemedim, bakamıyorum.
Estağfurullah.
Yani acıdığım için hayvana. Ya adam acayip kinlendim yani. Aşağılık köpek. Ulan çık bir özür dile böyle. Hayvan herif. Değil mi? Bir pişmanlığını söyle. Sığır kayboldu herif ortadan. Geçenlerde o köpeği hayvanı koşturan o psikopatlar daha hala bulamadılar. Ya gidip boğalım demiyorum ama ya manyak bunlar, çok tehlikeli. Yani bir hayvana sen bunu nasıl yaparsın ya? İşte yobaz ne yapar biliyor musun? Hoşuna gider böyle hırıltılarla gülüyor adam. Ya bir yobaz için de yani kedi nefret edilen bir varlıktır. Köpek de nefret edilen bir varlıktır. Yani hayvan sevgisi olmaz yobazda. Çiçek olsa adam yer onu hart hart böyle <laughs> şey diye salata zanneder. Odun herif yani. <laughs> İnşallah. Allah onun için diyor ayette onlar bak dayatılmış kof kütük gibidirler diyor Allah. Kof kütük. Kofturlar. Ruhunda sevgi yok. İnsani bir değer yok. İncelik yok. Yani bir kere kadınla üçüncü sınıf insan muamelesi yapmak yobazlığın ana özelliğidir ve komünistler, dinsizler, imansızlar hep bize karşı şu ana kadar hep onu kullanmışlardır. Yani kadınlara karşı yapılan muameleyi kullanmışlardır.
Evet hocam.
Bak ben onu da tıkadım.
Maşallah.
Küt diye tıkadık. Oradan da yolları tıkandı. Onun için oradan buradan böyle ecube münafıkları ortaya çıkartıp göya bize karşı bir atak yapmaya çalışıyorlar. Her seferinde adamları böyle katlayıp iade ediyoruz.
<laughs> İnşallah. İnşallah hocam.
Ama cübbeliyi tenzih ediyorum. Zırt pırt karşıma çıkmasın.
İnşallah.
Evet.
Bu şeyi söylemiştiniz hocam, açıklamıştınız. Darwin'in de ifadesi var kadınlarla ilgili. Köpekten daha aşağı bir varlıktırlar diyor.
Ya kardeşim faşistlerde de komünistlerde de adam yerine koymuyorlar.
Haşa.
Yani Abdullah Öcalan'ın ifadeleri var kadınlarla ilgili, Kürt kadınlarla ilgili acayip aşağılayıcı.
Evet.
Yani komünistlerin kafasında bu var. Faşistler hiç adam yerine koymazlar.
Evet hocam.
Peygamberimiz kadınların kıymetini biliyor. Bak bana diyor üç şey sevdirildi. Bir, sallallahu aleyhi ve sellem güzel koku. İki, namaz. Üç, saliha kadın diyor. Dünyanın üç şeyinden ben diyor hoşnut oldum. Bunlar sevdirildi bana diyor.
Maşallah.
İnşallah. Mis gibi kokardı Peygamberimiz. Daha o gelmeden 15-20 metre gelmeden daha gül kokusu sarardı. Gül kokusu hakimdi Peygamber Efendimiz. Hep kullandığı koku oydu, gül kokusuydu.
İnşallah.
Maşallah.